Merhaba arkadaşlar, ben Eskişehir Fujifilm Showroom'dan Onur. Bugün Godox'un T L altmış ve L C beş yüz R G B ışıklarının kıyaslamasını yapacağız. Biliyorsunuz Godox'un R G B L E D kategorisindeki skalası oldukça genişledi. Bu skalanın geliştirmesiyle birlikte de işte kullanıcıların aklında hangi ışığı nerede kullanabilirim, hangisi benim çekimde bana avantaj sağlar gibi sorular belirmeye başladı. Bu soruları bugün cevaplamaya çalışacağım. Bu cevaplamayı da T L altmış ve L C beş yüzün kıyaslamasıyla yapacağız. İlk olarak benzer özelliklerinden başlayalım. Her iki ışığımızın da R G B L E D kategorisinde yer alan ışıklar öncelikle. Diğer R G B ışıklarına aşina olduğumuz farklı modumuz bunlarda da var. Bunlar C C T, F X ve R G B modu. Bunları diğer videolarda oldukça geniş bir şekilde açıkladık ama şimdi üstünden kabaca geçmek gerekirse R G B modunda bizi Hue ve Saturation'ı değiştirdiğimiz ayarların olduğu modumuz. C C T'de Kelvin renk ısısını değiştirerek ayarlama yaptığımız bir modken fonksiyon modunda da bildiğimiz bu polis siren efekti, havai fişek efekti gibi efektlerin olduğu modumuz. Bu her iki ışığımızda da olan modlar. Her iki ışığımız da doksan altı C R A ve doksan sekiz T L C I değerine sahip. Yani bu da L E D kalitesi olarak baktığımız zaman birbirine çok yakınlık gösteriyor değil, hatta aynı L E D kalitesine sahip. Remote yani uzaktan kumandayla ışıklarımızı kontrol etmek istediğimiz zaman burada da bizi otuz iki grup altı kanal şeklinde ayarlamalar yapabileceğimiz bir özellik karşılıyor. Bu her iki ışığımızda da aynı. Şimdi gelelim ışığımızın farklı oldukları noktalara. Burada ilk önce T L altmışın avantajlarıyla başlayalım. T L altmış modelimiz ikili ve dörtlü set şeklinde satılıyor. Bunun da en büyük sebeplerden birisi T L altmış modelimizde D M X kontrolü var. Yani içinden çıkan R J kırk beş kablosuyla birlikte birbirine senkronize bir şekilde çalışabiliyor. Bu da bence çok güzel bir özellik. Özellikle video klip çekimlerinde inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Aynı anda ister dört ışığımızı, ister iki ışığımızı, ister daha da fazla ışığımızı kontrol edebiliyoruz. D M X kontrolünün dışında aynı zamanda T L altmışı Godox Light uygulamasından da kontrol edebiliyoruz. Bu uygulama oldukça pratik çalışabilen bir uygulama. Aynı zamanda iOS'ta da ve Android'de de mevcut. Bu uygulama yine D M X kontrolünde olduğu gibi gruplandırma şeklinde yaparak ışıklarımızı aynı anda birden fazla ışığımızı kontrol etme imkanı da sağlıyor bize. T L altmışın bir diğer avantajlı olduğu nokta ise ışığı konumlandırabilmek. Aslında en önemli özelliklerinden birisi de bu. Işığı birden fazla yöntemle konumlandırabiliyoruz T L altmışta. Bunlar neler? Öncelikle metal dayanıklı bu şekilde gördüğümüz bir ip ile birbirlerine bağlayabiliyorken şu şekilde klipsle ve bir de bir farklı klips ile birden farklı yöntemle konumlandırabiliyoruz ışığımızı. Bu L C beş yüzde sadece bir bölü dört inçlik tripod ayağı girişiyle konumlandırabilirken bu T L altmışta birden fazla yönteme kadar çıkabiliyor.
Bu da ışığınızı farklı farklı noktalarda istediğiniz gibi konumlandırmanıza imkan sağlıyor. Ayrıca e, bunun dışında T L B iki adına yeni çıkan ikili tutamağı var. E, T L altmışa özel bir tutamak bu. Bununla da ışığınızı konumlandırabiliyorsunuz. E, bu da yeni çıkan aksesuarlardan birisi Godox'un. Son olarak T L altmışın e, full şarjdaki e, haliyle iki ya da iki buçuk saat kullanım imkanı sağlarken L C beş yüzde iki saat ya da bir buçuk saat gibi bir süreyle sınırlandırılıyor. Burada da T L altmışı daha fazla kullanım imkanı sağlıyor. Evet, T L altmışın avantajları bunlardı. Kısaca özetlemek gerekirse ışığı çok farklı yöntemlerle konumlandırmak, birden fazla yöntemle de kontrol etmek istiyorsanız T L altmış sizin için daha mantıklı bir seçim oluyor. <clears throat> Ayrıyeten de ben daha fazla dışarıda çekim yapıyorum. Yani herhangi bir enerjinin yanında olmadan çekimlerimi devam ediyorum diyorsanız da yine T L altmış dışarıdaki performansı L C beş yüze göre daha iyi olduğu için tercih edeceğiniz ışık olmalı. Şimdi L C beş yüzün daha avantajlı olduğu noktalara geleceğiz. Işığın L E D kalitesinin lux değerinin önemli olduğu kadar ışığı yönlendirmek de bir o kadar önemli bir konu. Burada L C beş yüz beraberinde dahili olarak bulundurduğu bandonlarla birlikte ışığınızı yönlendirme imkanı sağlıyor. Üstü bu üzerinde bulunan bandonlarla birlikte ışığınızı istediğiniz gibi geniş bir alanda ya da dar bir alanda dilediğiniz gibi yönlendirmenizi sağlıyor. E, ayrıca L C beş yüz e, altında bulunan bu tutamakla birlikte tutma açısından daha avantajlı bir noktada. E, T L altmışta tam tutma noktasına denk gelen yerde menünündeki tuş takımlarına denk geliyor. Dolayısıyla tutmak açısından, yani taşımak ve e, ışığı elinizle yönlendirmek istiyorsanız bu noktada L C beş yüz daha avantajlı. Kelvin açısından, yani renk ısısı açısından L C beş yüzün Kelvin aralığı daha geniş. iki bin beş yüz Kelvin, sekiz bin beş yüz Kelvin'e kadar çıkabiliyoruz. L altmışta ise bu iki bin yedi yüzden altı bin beş yüz Kelvin'e kadar çıkabiliyoruz. Lux değeri olarak baktığımız zaman L C beş yüz beş bin sekiz yüz lux değerine sahipken T L altmış burada bin beş yüz lux değeri veriyor bize. Yani bu da bir metre alanda L C beş yüzün T L altmışa göre daha güçlü bir ışık verdiğini gösteriyor. Son olarak L C beş yüzde eğer ki kumanda ya da farklı bir uzaktan kontrol sisteminden değil de direkt ışığın üstünden kontrol etmek istediğim zaman menünün kombinasyonu L C beş yüzde daha pratik. Yani ben L C beş yüzde üzerinde kontrol ederken ışığın şiddetini olsun ya da fonksiyon arasında geçişte olsun daha bir kolaylık sağlıyor bana. Burada T L altmış birazcık karmaşık geldi menüsü. Son olarak her iki modelimizde avantajlarından, birbirine göre avantajlı olduğu noktalardan bahsettik. Bugün sizlere bu avantajlı noktalardan bahsedip her iki modeli bir kıyaslama yaptık. Kamera arkasında Şükrü vardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.